Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve izâ ihtelefel mutebayi'an. Mutebayi'an işte iki alışveriş yapan. Birisi birisinden bir mal almış. Fil bey'i mesela bey'de bey'de yani o satışta, o alışverişte ihtilaf ettiler. Nasıl? Yani nasıl ihtilaf? Yani fedda ahaduma semenen ve da'al bayu ekser minhu. Onlardan birisi bir bir semen, bir fiyat diyor. Ben bu malı senden işte yüz lira aldım diyor. Ve da'al bayu, bayi iddia ediyor ekser minhu. Yok, yüz elli lira aldım. Ben sana yüz elli liraya sattım. O diyor ya yüze yüze senden aldım. Yok, o diyor yok, ben e, semen yani o, o fiyat fiyat o para ha, yüz elli lira. Ha, yani onun üzerine ihtilaf etseler bak mutebayian bey'de ihtilaf etseler yani nasıl fedda ahaduma semenen, onlardan birisi bir semen e, ibare aynı değil mi size?
Evet.
Ha. Onlardan birisi mesela müşteri diyorum. Diyor ben yüz lira aldım. Ve da'al bayu bayi de eksere min. Yok ya diyor yüz lira olur mu ya? Ben sana yüz elliye sattım mesela. Ha. Ev ve yahud i'terefel bayu bi kader minel mebi'i. Ha. Bu şimdiye kadar o parasını. Ve yahud i'terefel bu, bu defa mal, malda ihtilaf ediyor. Şimdi bu sene itiraf etti bayi bir kader minel mebi. Dedi ben sana bir teneke buğday satmıştım. Ve da'al müşteri ekser. Yani yüz lira satmıştım ama bir teneke. Müşteri diyor yok ekser yok iki teneke. Bak. Ve akame ahaduma el beyinete. Onlardan birisi şahit getirir. Birisi şahit getirirse kudiye lehu hüküm edilir lehu o o birisine biha o, o şahidle. O şahidden kudiye lehu biha. O, o, o beyinet çünkü şahit. Şahit getirdi mi? Ah. Müşteri diyor ben bunu yüz lira aldım. Bana diyor yüz, yüz elli. Fiyat üzerine anlaşma olmadı. Müşteri şahidini getirdi. O, tamam yüz lira. Ha. Kim şahidini getirirse o. Ha.
İkisi de getirir.
O zaman ikisini getir. İn akama kul vahid min el beyinete. Mutala etmemişsin herhalde. Bak ikisi de getirirse o şahit getirdi ki yüz lira. O da şahit getirdi yüz elli lira. Kânetil beyinetul musbitetu li ziyadeti evla. O beyinet ki ziyadeli yüz elli. O daha ön, önde olur yani ha. Demek ki o yani yüze kadar birdirler. Demek ki yüze kadar bir. Ha. O fazlalık o işte o elli lira veya yirmi lira onu o o o, o şahit o diğerinden önde olur. Yani o makbul olur. O makbul olur. Ha.
Ve in lem tekun li işte, işte şahit olursa birisinin kiminki fazlaysa o. yüz lirada ittifak ediyorlar. yüz elli dedim demek onların bir bildiği var yani. Ha, tamam. Ve in lem tekun li kulli vahid minhum beyinetun. İkisinin de şahidi yok. Yani yaka paça olmuşlar. Hakimin yanına gelmişler. Hakim efendi, ben bu koyunumu ona nasıl yüz lira, yüz elli lira sattım. O da yok, yok hakim efendi, ben yüz lira aldım. Aha, şahit de yok. Ne olacak o zaman? Lem tekun li kulli beyinetun. Qile lil müşteri bak. O zaman müşteriye denilir ki bak hakim hakim müşteriye der koyunu almış ya. İmma en terda bi semenillezi idda'ul bay. Ya razı olacaksın o paraya ki bayi diyor. Yani koyun satan yani yüz elli. yüz elliye razı olacaksın. Ha. Ve illa razı olmazsan kardeşim fesahnel bey'a. Bey'i fesh eder. Bak hakim diyor. Bak bu bu alışveriş fesh eder bak. yüz elli lira verir misin? Vermezsen bak fesh eder. Bu müşteriye bunu söyler. Ha. Müşteri vermem der. Ve kile ha o zaman bayadır. İmma en tusellime ma idda'ul müşteri minel mebi. O zaman ya sen fedakarlık yap. Sen yüz lira ver. Anlatabiliyor muyum? Hı. Müşteri diyor bu koyunu ben yüz lira aldım. Bayı diyor yüz elli lira sattım. Şahit de yok. Hakimin yanına gittiler. Hakim ne diyecek? O zaman diyecek müşteriye, kardeşim yüz elli lira razı mısın? Razıyım derse tamam. Yok o razı olmasa müşteriye diyecek. Sen yüz lira razı mısın? Yok. O zaman وَقِيلَ لِلْبَيَانِ اِمَّا أَنْ تُسَلِّمَ مَا ادَّعَهُ الْمُشْتَرِي مِنَ الْمَبِيعِ. En tusellime teslim edersin medda'ul müşteri o müşterinin iddia ettiği o malı ve illa yoksa fesahnel bey'a. Bak bey'i fesh eder ma. Fe in lem yeteradaya razı olmasalar o zaman ha, tamam mı? Mesela müşteri diyor yüz elli lira, o diyor yüz lira. Veyahut o diğer bir misal müşteri diyor ben iki teneke buğday almıştım yüz lira. O diyor bir teneke. Ha. Ha. İmma tusellime ma da'ul müşteri minel ya ona iki teneke verirsin. Ve illa fesahne bey'a. Fe in lem yeteradaya iki taraf da razı olmasa istahlefel hakimu kulle vahid minhum ala davel ahir. İstahlefe yemin için hakim kulle vahid minhuma ala davel ahir. Diğerin davası üzerine yemin içer. Yebtedi'u bi yeminil müşteri. Müşterinin yemininden başlar. Müşteri diyecek vallahi hep söyle ben yüz elli lira değil de yüz lira aldım.
Hı hı. Ve izâ halefa, ikisi de yani önce müşteri yemin içer, sonra bayi yemin içer. Yok valla ben yüz lira değil de yüz elli lira sattım. Yani yüze de satmadım. Fe in halefa, izâ halefa yemin içerseler fesehal kâdi el bey'a beynehuma. Kadi o beyi aralarını fesh eder. Hadi lan diyor sen koyununu al, hadi sen de paranı, hadi gidin. Ve inneke le ahadu en yemin. Ha, ikisinden birisi yeminden geri durur. Yemin içmezsen lazime ve davel ahir. Demek ki o diğer ha, müşteri yemin içmiyorum diyor. O zaman demek yüz elli liradır diyor. Mesela. Ha, ya mesela bayı yemin içmiyorsa demek ki o zaman mesela yüz lira mesela. O gitti. Hmm. Evet. Şimdiye kadar işte o ne söyle e, mebi ve semenin miktarlarında ihtilaf ediyor. Eğer ve ihtelefa fil eceli, ecel süre süre. Yani üç ay vadeyle o mesela müşteri diyor üç ay vade, bayı diyor iki ay mesela, bir ay. Ev fi şartil hiyar. Ha, yani gelip pişman olma şartı vardı. Muhayyerlik şartı vardı diyor. Müşteri diyor muhayyerlik şartı var. Bayı diyor muhayyerlik şartı yok. Böyle ihtilaf. Ev fi istifai ba'di semen veya paranın bir kısmını almış, aldım, aldın diyor. Müşteri diyor paranın bir kısmını sana ifa ettim. O diyor yok. Fela tehalufe beynehuma. O zaman aralarında tehalüf yani karşılıklı yeminleşme yok. Tehalüf o. O da yemin içer. O, o, o ne, ne olur? Vel kavlu kavlu men yunkirul khiyare vel ecele ma yemini. Ah, ah. Ben o, o birisi diyor yani müşteri veya bay. Bak burada tehalüf yok yani. Birisi diyor süre ne söyle e, var, birisi diyor süre yok bak. Hı. Hı. Süre yok yani vadeli değil bak. Birisi muhayyerlik var, birisi yok diyor. Ha, birisi ifa edilmiş, birisi yok diyor. O yok diyen var ya, kavl onun sözüdür. Ma yemin söz yemin içer ki yok. O mukaddemdir ha. Muhayyerlik var, birisi diyor muhayyerlik var, birisi yok. O yok diyen yemin içer, o tamam. Ha, birisi diyor yani süre var, vade var, birisi vade yok. Ha. Birisi diyor ne söyle paranın bir kısmı verilmiş, birisi yok. İşte o yok diyen ha, vel kavlu kavlu men yunkirul khiyare vel ecele ma yemini. Aha. Yemin içer, ondan sonra biter.
Ve in helekel mebi'u ha şimdi ve sümme ihtelefa lem yetehalefe inde Ebi Hanife ve Yusuf ve cu'ilel kavlu kavlel müşteri. Yani şimdi o mal ortada yok. Mal mesela birisinden bir koyun almış, ondan sonra yemiş mesela. O diyor yüz lira, o diyor yüz elli lira. Sümme ihtelefe bak onun parasına. Mal gitmiş, mal yok. Şimdi mal olsa karşılıklı yemin için fesh eder. Mal yok, bitmiş, yani yemiş. Lem yetehalefa, karşılıklı yemin yok. Çünkü karşılıklı yemin fesh demektir. Fesh demek mal ortada olacak. Ya mal yok ki. Lem yetehalefa, karşılıklı yemin içmez inde Ebi Hanife ve Yusuf ve cu'ilel kavlu kavlel müşteri. Ha. O müşteri çünkü orada yüz lira diyor ya, ben koyunu yüz lira almıştım. Ha, o, o, çünkü o da münkir, o inkar ediyor. Yani o fazlalığı yüz lira üzerine a, a, ittifak ediyorlar. O fazlalığı inkar ediyor. İşte o söz onun sözüdür. Yani yemin içer. Ha, yüz liradır, yüz elli lira değil. Ve kâle Muhammed yetehalefani. E, o zaman karşılıklı yemin içerler. Ve yufsahul bey'u. O zaman bey fesh olur. Ha, ala kıymetil hali. O koyun bugünkü parası ne kadarsa onu verecek. Artık eski bey yok. Eski akıd yok. Bugünkü para neyse o koyunun parasını verecek. O kadar. İmam Muhammed de öyle diyor. Hmm. Ve in heleke ahadul abdeyni sümme ihtelefe fi semen lem yetehalefe inde Ebi Hanife. Mesela birisi birisinden iki abd almış veya iki elbise almış veya iki at almış veya iki koyun almış bak. Sümme ihtelefe fi semen, hele o koyunlardan birisi gitmiş bak, ikisi değil. Ondan sonra ihtilaf ettiler fi semen parasında. Ha, müşteri dedi iki koyunu iki yüz lira aldım. Bayı diyor yok üç yüz lira. Lem yetehalefe inde Ebi Hanife. Yine tahalüf olmaz. İmamlar tahalüf sebete yani ha, tahalüf olmaz illa en yerdel bayu en yetruke hissetel haliki. Ha, ha, ha. O zaman bu olur. Yerdel bay, bayı razı olur en yetruke terk etmeyi hissetel haliki. O e, helak olan yani o ölen o, o, o telef olan o koyunun hissesini terk etmeye razıdır. Yani hine yekun semen kullu bi mukabili el kaim mukabile ve yahrucul halik an akdi feyetehalefan. O zaman tahalüf eder. Ha. Vazgeçer o zaman bak. Ha. Yoksa burada müşterinin şeyi e, mukaddem olur. Demek ki in heleke ahadul abdeyni sümme ihtelefe fi semen lem yetehalef inde Ebi Hanife İlla tamam yani iki koyun diyor ben sana sattım üç yüz lira. Ha, o da diyor yok iki yüz lira. O tahalüf olmaz. Bir koyun telef olmuşsa ha. Ha. Yok iki koyun meydana tahalüf eder. Koyunlar geri verilir. Yok koyun telef olmuşsa tahalüf etmez. O zaman müşterinin sözü makbuldür. İlla en yerdel bayu en yetruke hissetel hal. Ha, bayı buna razı olur. O o helak olmuş, o ölmüş olan yani o helak olmuş yani yenmiş olan o koyunun e, payını bırakır. Ben onun payından vazgeçtim. yüz elli lirayı vazgeçtim. O kalan koyun üzerine tahalüf ederse, heh, kalan koyun üzerine o, o da yemin içer, o da fesh eder. O zaman o ölen, o gitmiş, o mesela yenmiş olan koyunundan vazgeçerse tahalüf olur. Ve kâle Ebu Yusuf yetehalefani ve yufsahul bey'u fil hayyi ve kıymetil halik. Ve huve kavl Muhammed aynı zamanda ya yemin içerler, bey fesh olur. Fil hayy o sağ olan baya verilir. Bir de kıymetil halik o helak olanın kıymeti verilir. Ve huve kavl Muhammed aynı zamanda İmam Muhammed'in de sözüdür. Yani burada ikisi birleşmiştir. Hmm. Tamam, burada yine İmam Hanefi diyor. Ha, e, e, sahih olan onun kavlidir. Burada müşterinin sözü geçerlidir. Yani müşteri yemin içer ve onun dediği olur, o kadar. Hmm. O gitti. Ve izâ ihtelefe zevcan. Evet, iki eş ihtilaf eder. Ha. Yani fil mehri, mehirde, mehrin, mehrin miktarında o diyor mehir mesela bu kadar yüz gram altın, o e, mesela zevc diyor. Zevcet diyor yok yüz elli gram altın mesela. Fedde'a zevcu, ha, zevc iddia etti ennehu tezevvece bi elfin. Ah zaten söylüyor bak. Ha, mesela zevc iddia etti ennehu tezevvece o kadınla evlendiğini bi elfin bin, bin lira, bin. Yani mehir bin lira. Ve kalet kadın dedi tezevvecteni benimle evlendim bi elfin iki bin lira mesela. Yani mihrim iki. Fe eyyuma kâmel beyinet kubilet beyinetu. Kim şahit getirirse onun şahidi kabul edilir. O şahit getirir, onun şahit, o şahit getirir. Ve in ekâmel beyine ikisi de getirdi. Fel beyinetu beyinetul mer'eti. Niye? Çünkü o fazlayı bin lirada aynı ne söyle e, müttefiktirler. Orada o fazlalıkta e, ne söyle.
Hmm. Beyinetü mera ama diyor bak burada bu şartla ki onun mesela iki bin lira e, kazanıyor da onun mehri mislinin ne söyle e, kan mehri misli akal yani mehri misli e, ne söyle e, kan mehri misli akal mehri o iddia ettiği şeyden mehri misli daha azdır. Yani iki bin lira alıyor ama mehri misli ne söyle aslında o iki bin liradan daha azdır. Ee, o zaman alıyor. Ee, yok eğer aynıysa veya daha fazlaysa o zaman beyinetü zevci evla. Ve in lem tekun neyse yani bu misal böyle. Zevc diyor ben bin lira üzerine seninle evlendim. Yani bin lira mehir üzerine anlaştık. O diyor iki bin lira. İki, kimin şahidi varsa onun. İkisinin şahidi varsa o zaman kadının şahidi e, şöyle beyinet ve onun, onun geçerlidir. Kadının şahidi. Ve lem tekun lehuma beyinetun. Beyinet şahit yoksa tehalefa inde Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife'ye göre o karşılıklı yemin içerler. O diyor valla bin lira değil. O diyor valla iki bin lira değil. Ve lem yufsahin nikahu. Nikah fesih edilmez. Ve lakin o zaman yuhkemu mehrul misli. Mehr misli hükmediliyor. Fe in kâne o mehr misil. Yani o zaman mehr misil devreye geçiyor. Mehr misil yani onun piyasa yani o kadının emsali ne kadar o devreye geçiyor. Artık bin, iki bin değil. Mehr misil hüküm ediliyor. Fe in kâne misle mâ yeterafe bi zevc ev akalle kudiye bimâ kâle zevc. Bak normal piyasa değeri o zevcin e, söyle kocasının itiraf ettiği kadarsa veya daha azsa o zaman o, o bin liradır. Ve in kâne misle mâ iddatul mel on mehri misli iki bin veya daha fazla kudiye o zaman bima iddatul mer'at. Kadın iddia davetine göre. Yani mehr misle göre hükmedilir. Ve in kâne mehr misli eksere mimma ya'tarifu biz zevcu ve akalle mimma iddatul mer'at. Ha bak onların arasındadır. Bak şimdiye kadar ya zevcin dediği kadar ya zevcetin dediği kadar. Şimdi ekser ma zevcin de, zevc diyor bin lira, bu bin beş yüz liradır. O kadın iki bin lira, o, o işte yani kadın dediğiyle erkeğin dediği arasındadır. Kudiye la mehr misli. Yani mehr misli neyse o, o verilir. Aynı. Yani bin beş yüz lira. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sellem.